Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a devam ediyoruz arkadaşlar. 4. bölüm, 5. bölüm bilmiyorum ama yapıyoruz arkadaşlar. 5. bölüm olur inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben evimi yaptım. Şu evimiz. Güzel biraz oldu. Evet, güzel oldu zaten. İçine falan oda yapacağız bugün arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Biraz gidip odun toplayayım. Oha, sesini aşağı yapayım onu. Evet arkadaşlar. Şimdi ise güneşin güzelliğine bak be. Hiç bu kadar güzellik görmemiştim. Neyse uyuyalım. Ya da bugün gidip savaşalım. Ya da evet değil mi? Savaşalım, ok falan toplayalım. Böyle güzel olsun arkadaşlar. Creeper'lardan ama uzak duralım arkadaşlar. Zırhımızı da yaptık. Skeletonlarımız da burada. Aferin, gelirim buraya. Topladıkları. Sana gel, sana gel, söylerim. Yerim seni. Gel oraya, bunu kırıyorum. Oha. Aha. Gel buraya. Evet. Sen de gel lan buraya. Kaçamazsın. Nasıl ki? Hadi vur vur vur. Gel vur. Hoppa. Kasma kasma oyun. Kendine gel. Kaç kırmızı oldu? Dur. Dur. Bir şey aşağı yapıp geliyorum. Şunları yapmıyorum. Oy yok oldum ya. İnşallah küçük zombi gelmez ya. Havuç yumurtası yapma. Havuç yumurtası bulmuştum ben ama. Ay şerefsiz. Küçüktüm ben ya. Okçulara dalmalıyım ben. Buraya taklacılar. Taklacılar gelin lan buraya. Taklacılar. Oh. Ay yapıştırdı bir tane.
Bir şeyimiz yok. Neyse. Kıyafete uzak, şunu öldürüvereyim ya. Patlama patlama patlama, sen patlama. Ay hayır. Oha oha, ölüyorum. Kaç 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 kaç. Hayır. Kaç kaç kaç. Koşuyorum eve kadar ya. Hadi koş koş. Atmayın. Of. Difficulty kapatmak zorundayım. Açacağım arkadaşlar, kalkmayın. Demir zırh yaptım arkadaşlar. Madene gittim vallahi. Vallahi yalan konuşmuyorum. 10 tane diamond buldum arkadaşlar. O kadar da şey buldum arkadaşlar. Çok güzel maden avı yaptık arkadaşlar. Keşke o bölümü çekseydim. Hiç öyle böyle gitmiştim, maden bulayım biraz. Ama bulunca da çok buldum yani. Ona da çok sevindim. Şimdi bu etleri pişirelim. 16 tane de gold bulmuştum. Kömür acil bulmamız lazım bizim. Şunu koyalım. Hadi var mı bakayım? Et var var. Hayır. Ha neyse. 4 dakika olmuş ama videomuz. 3 tane yiyelim götürelim. Ha, yemek vakti değilmiş. Uyuyalım o zaman. Yiyelim 19 tane. Hadi böyle avlanırız kendimize. Dur. Gideceğim bugün. 3 tane var. Şunları toplayalım. Şunu. Şunları koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da, şunu da koyalım. Şunu da. Şunları da koyalım. Sonra balıkı da pişirelim. Balığı yeriz böyle de pişirelim. Hadi götürdün mü? Götürmüşüm. Çok fish. Hiç bir şeyimiz var mı? Yok. Benim patatesim olmalıydı şurada. Onlar yetişsin hele. Onu da yetiştiririz. Neyse. Madene mi gidelim? Ne yapacağız ki burada? Madene gidelim ya da. Ya da gidip ben çok odun toplayacağım arkadaşlar.
3, 2 tane yapalım demir. Demiri buluruz yine arkadaşlar yani. Sorun olmaz inşallah. Evet gidiyoruz. Ağaç toplayacağım. Evet çok evimizi güzelleştirmek için. Evet. 10 dakikalık yapacağım arkadaşlar videomuzu. Yapalım. Şunu da keselim. Şu tarafa gideceğiz. Ona karışmayayım ben. Böyle gidelim. Arkadaşlar 3 aboneye ulaştık. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olunca ben çok seviniyorum. Çok sevindiğim için de 3 aboneye dün çok sevindim. Bir güne 2 abone oldu yani. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ona göre ben her gün video atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İnşallah kayıt programı çekince atıyorum güzel güzel. Hadi kaç dakika oldu bakayım. 7 dakika olmuş. Biraz da keselim onu. 10 dakika yapalım videomuzu. Evet. Şunu da kestik. Şunları da keselim. Kaç oduncu oldu? 6 işte. Çok güzel oldu. Arada bir gelelim oraya, çok eziyet çekmeyelim. İşkence çekmeyelim. Ya odunlar bitiyor ya, çok uzakta hem de odunlar ya. Neyse açtık mı evi? Güzel mi olsun. Yapıyoruz. Hayır. Durun bir arkadaşlar. Durun bir dakika. Videomuzu burada bitirmek. Evet geldim arkadaşlar. Pili bitmiş. Aha, şunu da koydum.
38 olmuş. Güzel mi? Güzel. Evet. Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Gelen sefer ise evimizden başlarız arkadaşlar. Evimin dekorasyon falan veririz. Hoşça kalın arkadaşlar. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.